Selam gençler, Kimya Adası'ndasınız. Kimya Adası ders kanalına hoş geldiniz. Gençler bu ders videomuzda sıvı çözeltiler kısmına başlıyoruz ve dersimizin içeriğine bakarsak ne göreceğiz? Çözülmenin ne olduğunu anlatmak istiyorum sizlere. Çözücü ve çözünen arasındaki etkileşimlerin neler olduğunu anlatma, bahsetmek istiyorum. Çözeltilerin özelliklerini bahsedeceğiz. Çözülme türleri iyonlaşarak mı yoksa moleküler mi ve etkileşim türlerinden de sizlere bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Umarım güzel, sağlıklı bir ders videosu olur. Bir maddenin başka bir madde içerisinde artık gözle görünmeyecek kadar küçük parçacıklar halinde eşit olarak dağılmasına arkadaşlar biz ne diyoruz? Çözünme adını veriyoruz. Bakın şimdi elimde mesela tuz var diyelim. Tuzumu gözümle ben görebilirim. Suyu içine ben bu tuzu atarsam arkadaşlar artık tuzun e, gözle görülmeyecek kadar küçük küçük yapılara parçalandığını tahmin edebiliyorsunuz. Çünkü baktığınız zaman o tuzlu su karışımında arkadaşlar tuzu biz artık göremeyiz. O tuz ne yapar arkadaşlar? İyonlaşarak, çözünerek, tabi bu çözülme illaki iyonlaşarak olmak zorunda değil. Birazdan yine bahsedeceğim ama burada iyonlaşarak bir çözülme vardır tuzlu suda. Ve ne yapar arkadaşlar? Artık tuzu biz gözümüzle göremeyiz ama her yudumda biz içersek tadı hoş olmasa bile o tuzlu suyun tadını biz alırız. Tuzun tadını alabiliyoruz arkadaşlar. Peki oluşan bu tür işte eşit dağılımlı e, karışımlara biz ne diyoruz? Homojen karışım adını verebiliriz arkadaşlar. Homojen karışımın diğer ismi nedir biliyor musunuz ki? Bakın konumuzun isminde de var zaten, çözelti diyoruz. Peki şimdi çözelti deyince nasıl oluşuyor diye bakarsak, çözelti deyince bakın ne var? Bir tuzumuz var. Bir de arkadaşlar onu e, çözen bir madde var. Suyumuz var. O zaman ne olmuş oluyor? Çözücü artı çözünen olmuş oluyor. Yani bakın mesela burada baktığınızda çözücümüz bizim burada suysa çözünen de içerisindeki tuz olmuş oluyor. Peki örnek verebiliriz. Şerbet, işte gazlı tüm içecekler içerisinde karbondioksit gazı çözülmüştür. Hava dediğimiz hava arkadaşlar gazlar her zaman homojen karışırlar. Unutmayın bunu. Hava içerisinde ne var? Azot gazı ve oksijen gazı var. Alaşımlar metal metal karışımlardır arkadaşlar. Mesela çelik örneğini verebiliriz. Onun haricinde arkadaşlar amalgam örneğini verebiliriz. Diş dolgusu veya arkadaşlar bronz diyebiliriz falan. Bunlar daha uzatılabilir. Tuzlu su zaten burada verdik. Daha çok verilebilir arkadaşlar örnekler. Bunu bu şekilde söyleyelim. Konumuz içerisinde de gene sırası geldiği zaman söyleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar bizim konumuz ne? Sıvı çözeltiler değil mi? Şimdi sıvı çözelti deyince ne anlayacağız? Çözücüsü bakın. Çözücüsü sıvı olan çözeltileri biz sıvı çözeltiler adını veriyoruz. Unutmayın bunu arkadaşlar. Yani e, Eğer şimdi çözelti deyince illa içerisinde sıvı olmak zorunda değil. Sıvı çözelti diye bahsetmek zorunda. Mesela hava diyoruz arkadaşlar. Hava mesela bir sıvı çözelti midir? Değildir. Hava bir normal bakın gazlardan oluşan bir çözeltimizdir. Unutmayın bunu. Yani burada sıvı çözelti mesela tuzlu su diyebiliriz, şekerli su diyebiliriz, kolonya diyebiliriz. Bu tarz örnekler karşımıza gelir. Peki su içeren çözeltilerde çözücümüz arkadaşlar sudur. Hemen bakın eğer bir çözeltide su varsa çözücümüz orada sudur. Eğer başka iki tane sıvıdan oluşan bir çözelti varsa burada arkadaşlar çözücü ne biliyor musunuz? Hacmi fazla olan olarak kabul edilir. Mesela bakın şimdi şekerli su. Adı üstünde bakın şekerli su zaten katı çözücü olacak bir kaydı olamaz. Mümkün değil. Yani o zaman zaten katı ve sıvı olduğu zaman içerisinde zaten her zaman sıvımız çözücüdür. O ayrı. E, o zaman burada ne olmuş oluyor? Zaten çözücümüz su olmuş oluyor. Şeker de burada içinde çözünen madde olmuş oluyor. Kolonya arkadaşlar, kolonya dediğimiz zaman alkol artı sudur. Bakın alkollü su demek oluyor. O zaman ne oluyor? Çözücüsü su olmuş oluyor. Alkol de içerisinde çözünen maddedir arkadaşlar. Peki mesela burada bakalım iki tane sıvımız var. İki tane sıvının oluşan bir karışımdan bahsedersek o zaman ne olmuş oluyor? Hemen bakalım kimin hacmi fazla? Karbon tetraklorürün hacmi daha fazla. O zaman çözücümüz karbon tetraklorürdür. Brom da içerisinde çözünen moleküldür diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi bu çözünen taneciklerinin su moleküle çevrilmesi var. Bir de başka maddelerle çevrilmesi var demek ki. Onu buradan anlayabiliyoruz. Eğer çözünen molekülleri suyla çevriliyorsa ve bu şekilde bir çözünme oluyorsa biz bu çözünmeye arkadaşlar hidratasyon. Hidrat zaten su demek arkadaşlar. Hidratasyon diyoruz. Unutmayın bunu. Eğer su haricinde başka bir molekülde çözüyorsak biz buna ne diyeceğiz? Solvatasyon diyeceğiz. Solvatasyon adını vereceğiz. Bakın şimdi ne olmuş oluyor? Suyla arkadaşlar e, görüyorsunuz ki bu e, metil alkol arkadaşlar. Bunu organik kimyada göreceksiniz ilerleyen zamanlarda. Bakacaksınız, göreceksiniz. on ikinci sınıf konusu normalde. Aynı zamanda A Y T konusudur bilirsiniz. Arkadaşlar burada H iki O ile bakın alkol çözülmüş. O zaman bu ne örneğidir? Bu o zaman hidratasyon örneğidir. Bunu bu şekilde söyleyebiliriz. Ama bakın e, gene iki tane alkol karıştırmış. Yani başka su olmayan başka madde. Etil alkol ve metil alkol. Bu arkadaşlar bu arada etil alkoldür. Bu da hadi bir daha yazalım. Bu da metil alkoldür. E, tabii illa alkol olmak zorunda değil. Ben burada normal örnek olarak verdim. Su olmadığına göre o zaman biz buna diyoruz solvatasyon örneğini burada verebiliriz. Evet, bu şekilde söyleyebiliriz. Şimdi çözeltilerin özelliklerine bakalım arkadaşlar. Karşımıza geliyor. Bunları söylemek zorundayız. Zaten bu ilk kısımda genel özelliklerden falan bahsedeceğiz. Çok önemlidir bu. Eğer bir zinciri doğru kurarsak o zincir üzerinden çok rahat bir şekilde gidebilirsiniz. Evet, şimdi bir kere karışım ya çözelti. Dolayısıyla ne oluyor? Farklı türde tanecik içerir. Dolayısıyla ne olur arkadaşlar? Karışım olduğu için, farklı türde tanecik içerdiği için saf olmaz. Yani saf değildirler. Saf olanlar elementler ve Bileşiklerdir arkadaşlar. Bunu bu şekilde söyleyelim. Evet, karışımın her yerinde aynı özelliği arkadaşlar korurlar diyebiliriz. Bu şekilde arkadaşlar korurlar diyelim. Ve bunlar homojendir. Homojen karışıma biz çözelti diyoruz. Belli ayırt edici özellikleri arkadaşlar bunların tabii ki baktığımız zaman kaynama noktası, erime noktası gibi özellikleri arkadaşlar yoktur. Yani vardır ama şöyle bir şey tabii ki mesela saf su kay- kaçta kaynar? yüz derecede kaynar diyebiliyoruz. Ama tuzlu su kaçta kaynar? Tuzlu suyu arkadaşlar biz kaçta kaynadığını bilemeyiz. Hani o neye bağlı? Derişimine bağlı. Yani derişime olarak derişime bağlı özellikler ki koligatif özelliklerdir. Konu içerisinde var arkadaşlar. Yine o videoları da sizinle paylaşacağım. Bileşenlerin özellikleri ne yaparlar arkadaşlar? Korurlar. Deminden de bahsetmiştim arkadaşlar. Demiştim ki tuzlu su içerseniz tuzu, tuzun tadını da alırsınız. Suyun özelliğini de gösterir. Değil mi? Bu şekilde korur arkadaşlar özellikler. Bileşenlerine peki nasıl ayrılırlar? Tabii ki arkadaşlar fiziksel yöntemlerle ayrılırlar diyebiliyoruz. Bu da önemli. Şimdi çözünme arkadaşlar nasıl olacaktır? Çözünme iki türlü olacaktır. Şimdi eğer e, iyonik bağlı bileşikler veya asit ve bazlar çözünüyorsa biz buna iyonlaşarak, yani iyon vererek çözünme diyoruz. İyonlaşarak çözünme adını vereceğiz. Eğer nötr haldeki kovalent bağlı bileşik çözünüyorsa biz bunu arkadaşlar moleküler olarak çözünmeden bahsedeceğiz. Şimdi mesela örnek olarak verelim arkadaşlar. Potasyum klorür metalin e, tabii ki bileşiği ne olacak? E, suya attık. Ne yapar? Potasyum artı bir suda ve klor eksi bir suda. Bakın ortama iyon verdi. E, dolayısıyla ne olur? Elekt- bakın bu tarz çözeltiler aslında ne yapar? Elektriği iletir. Neden? Çünkü iyon verince elektriği iletir arkadaşlar. Onu söyleyelim. Mesela e, bunu bu şekilde yazabilirsiniz. Kalsiyum florür. Bakın buradaki aslında iki kalsiyumun artı ikisidir. Kalsiyum artı iki artı florür eksi bir. Buna bu şekilde yazılır. Tabii alta suda veya aqua yazabil- yazmalıyız. Aslında şöyle hemen yazalım bunu bu şekilde arkadaşlar, belirtelim. Alüminyum nitrat tabii iyonik bağlı bileşik ne yapar arkadaşlar? Alüminyum şu artı üç aslında alüminyum artı üçüdür. Bak üç tane nitrat var. Bunları bu şekilde veriyorum ki ilerleyen derslerde derişim hesaplarında bunları bu şekilde yazacağız arkadaşlar. Mol ve molarite kısmında bunu ila, e, çok önemli bir kısım olarak veriyorum sizlere. Asit bakın H C L ne yapar? O da iyonlaşarak çözünür. Yani kovalent bağlı bileşik olmasına rağmen asitler suya H artı iyonu verirler ve ne yapar? H artı ve C L eksi bir şeklinde su da bu şekilde iyonlaşır. Peki buna bakalım. H iki S O dört ne yapar? iki tane H artı bir artı sülfat eksi iki şeklinde ne yapar? Su da bu şekilde iyonlarını verecektir. Peki buna bakalım arkadaşlar. Eğer kovalent bağlı bileşik ve nötr haldeyse bakın mesela şeker. Şekerin katısını suya attık. Ne yapar gene? Ufalanır ama molekül olarak ufalanır. Bu kadar kalır. Yani baktığımız zaman aynı şekilde. Tabi bu ne yapmaz arkadaşlar bu durumda? Elektriği ne yapmaz? Elektriği iletmez de demeliyiz. Bu da bu şekilde söylemeliyiz. Bakın metil alkol yine baktığım zaman nasıl olacak? Gene aynı şekilde Suda şeklinde biz bunu yazmalıyız. Evet, devam edelim. Şimdi çözünmedeki etkileşim türleri. Arkadaşlar bizim için dört tane temel etkileşim vardır. Nedir bunlar? Dipol dipol, iyon dipol, indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol. Diğer ismi London'dır. Hidrojen bağı. Şimdi bunlar arkadaşlar bir kere kesinlikle nedir? Moleküller arasındadır. Moleküller arası olunca bunlar ne oluyordu tabii ki? Zayıftır da diyebiliriz. Yani bakın, yani kimyasal bir değişim söz konusu olmuyor. O yüzden maddeler özelliklerini koruyorlar zaten. Peki biz daha önce aslında bunu anlatmıştık. T Y T kısmında falan vermiştik bunu. dokuzuncu sınıf konusu aynı zamanda. Ama şöyle yine biraz bahsedeceğim. Şimdi ne oluyor arkadaşlar? Burada polar ile polar moleküller arasında bakın. Burada zaten olay ne biliyor musunuz? Tamamen polarlık ve apolarlık üzerindedir. Ee, polar ile po- polar arasındaki etkileşimimiz dipol. Bakın D iki demek zaten polda polardan geliyor gibi düşünebilirsiniz. İyon dipol deyince arkadaşlar bir iyon ile tabii ki polar bir molekül. Polar bir molekül. Bak molekül diyorum. Molekül ne oluyor? Kovalent bağlı bileşikler. Bakın e, moleküller arkadaşlar bak polarlık ve apolarlıklarda her zaman e, ne yapacağız? Kovalent bağlı bakacağız. İyonik bağlı bileşiğin tabii ki e, polarlığa falan düşünmeyiz. Orada zaten polarlık çok yüksek olduğu zaman iyonik bağ oluyor. Onu o şekilde daha bahsetmiştim. O zaman ne oluyor? İyon dipol deyince iyonik bağlı bileşik ile iyonik bağlı bir bileşik ile ne olmuş oluyor arkadaşlar? Polar bir molekül arasında olmuş oluyor. İndüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol deyince o zaman ne olmuş olacak arkadaşlar? O zaman da apolar bir molekül ile gene apolar bir molekül arası. Bak molekül diyoruz, gene kovalent bağlı bileşik oluyor zaten. Bakın bunun diğer ismi de London'dır. Hidrojen bağı ise özel bir bağdır. Bakın şu üçü Van der Waals bağıydı. Hidrojen bağı diğer özel bir bağdır. Burada polarlık had safhada oluyor. Ama nasıl yapacağız? Eğer bir bileşikte hidrojenle birlikte, hidrojen içeren bir bileşikle alakalı arkadaşlar, İçerisinde azot, oksijen ve flor varsa veya fon diyelim. Flor, oksijen, azot varsa bu bileşik arasında mesela ne diyelim? Hidrojen florürle su arasında gibi. Mesela H ve H iki O ikisinde de hidrojen bak kendi içerisinde ayrı ayrı hidrojen bağı içerecekler ve e, karışınca da hidrojen bağı oluşacaktır gibi. Şimdi genel kural o zaman burada ne biliyor musunuz? O zaman arkadaşlar şöyle bir şey diyoruz. Bakın polarla polar, apolarla apolar. O zaman şöyle diyoruz. Arkadaşlar şöyle. Bakın benzer benzeri çözer diyoruz. Tamam mı? Yani polar maddeler polar çözücülerde, apolar maddelerde apolar çözücülerde iyi çözünürler. Şimdi hocam bu polarlık apolarlığı anlatmadınız. Evet aslında anlattım arkadaşlar. Bakın kart da ekledik buraya. Oradan da siz e, hemen yazabilirsiniz, gidebilirsiniz oraya. İsterseniz eğer eksiğiniz varsa. Gene örnek yapacağım ama birazdan. Polarlık, apolarlık, kovalent bağlılık bileşikler için geçerlidir. Ve kovalent bağ, polarlık, apolarlık videosunda izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Evet, şimdi ben biraz uygulama yapmak istiyorum bununla ilgili. Şimdi arkadaşlar burada tabii bunu yaparken Lewis bağlarını yazmamız lazım. Özellikle bakın e, ben burada farklı bir kağıt çıkartayım ki çıkarttığım kağıda böyle düzgün bir şekilde yazmak istiyorum. H iki O molekülü. Şimdi H iki O molekülünü nasıl yazarım? Bakın elementlerimizi burada proton sayılarını vermişiz. H iki O'yu nasıl yazarız? Oksijenin önce görüyorsunuz sekiz proton sayısı var. Nasıl dağıtırız? iki, altı. Değerli elektron sayısını ne yapıyorduk? Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yani oksijen bakın bu durumda etrafında iki tane, bakın şurayı eşlemiş. Şurayı eşlemiş. Eşlemediği iki yer var. Demek ki oksijen iki bağ yapıyor. Hidrojene baktığımız zaman hidrojen zaten bakın şöyledir. bir şeklinde bakıyor. O hidrojenle baktığımız zaman arkadaşlar bir bağ yapıyor. O zaman H iki O'yu siz nasıl yazarsınız? Oksijeni yazacaksınız hidrojenlerle tabii ki şöyle. E tabii oksijen üzerinde elektron çiftlerini de şöyle yazdığımız için aşağı doğru yazıyorum. Tabii bakın bir atomda, merkez atomda elektron çifti kalınca bu yapımız neydi? Polardı. Bakın H iki O yapımız bu şekildedir. Peki H C L'yi nasıl yazarız? Bakın klor zaten bir bağ yapıyor. Klor, e, hidrojen zaten bir bağ yapıyor. Kloru dağıttığımız zaman klorda bakın on yedi zaten vermişiz. iki, sekiz, yedi. Klorun etrafında bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bak oradan şuradan bir bağ yapacak. O zaman hidrojenle klor bu şekilde bağ yapar. Arkadaşlar bakın bu da polar. Bakın yapı dengesiz. Hani bakın bu polardı, bu da polardır. O zaman polar polar arasındaki etkileşim nedir arkadaşlar? Tabii ki dipol dipoldür. E zaten benzer benzeri çözmüş mü? Çözmüş. O zaman bu çözeltimiz nedir? Tabii ki bir karışımımız nedir? Pardon, özür dilerim. Bu karışımımız çözelti örneğidir. Yani aslında bir het, e, homojen karışım olmuş oluyor. Bunu bu şekilde söyleyelim. Pekala arkadaşlar, diğer bir yapıya bakalım. Mesela C F dört demişiz. Karbon tetraflorür. Şimdi karbon zaten altıdır proton sayısı. iki, dört diye dağıtırız. Karbon etrafında bir, iki, üç, dört. Bakın karbon dört bağ yapıyor. Yani eşlemediği elektron sayısı kadar bağ yapıyor bir atomumuz. Unutmayın bunu. Florda etrafında bakın dokuz olduğu için iki, yedi. Zaten yedi A'da oluyor flor ve bir bağ yapacak zaten. Florda biz bu şekilde bakın buradan bir bağ yapar. O zaman ne olur C F dörde baktığımız zaman karbonu ortaya koyuyoruz. Etrafında ise dört tane flor var. Bakın ne olmuş oluyor? Bakın simetrik bir yapı var. Yani karbon etrafında dört tane flor eşit. O zaman bu yapımız tabii ki apolardır arkadaşlar. Peki broma bakalım. Bak bromu yedi A grubu elementi zaten. otuz beş. Yani otuz altı sekiz A oluyor. otuz beşte yedi A. E, brom yedi A'daysa zaten ne yapar? Bir bağ yapar ki bakın brom molekülü kendi arasında zaten. O zaman kendi arasındaysa kesinlikle zaten biz ne diyoruz? Apolar diyoruz. O zaman apolarla apolar arasındaki etkileşimimiz ne olur? Tabii ki biz bunu arkadaşlar indüklenmiş dipol İndüklenmiş dipol diyoruz. Yani geçici dipollük aslında. Biz buna diğer ifade London deriz. E tabi bakın indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol, apolar apolar. Yani bu apolar, bu da apolar olunca görüyorsunuz o zaman ne olur? Tabii ki çözelti ve homojen karışım olmuş oluyor. Devam edelim arkadaşlar e, örneklerimize. Şimdi H F diyoruz. H F'yi nasıl yazarız? Şimdi H F arkadaşlar şöyle yazacağız. Neden? Bakın deminden de aslında bahsettiğim hidrojen bir bağ yapıyor. Flor bir, bir bağ yapıyor. Böyle yazabiliriz aslında değil mi? H C L gibi aynı. Bakın bu yapı polar ama kendi içerisinde bir de ne var? Hidrojen bağı da var. Neden? Çünkü hidrojen ne yapmış arkadaşlar? Hidrojen e, görüyorsunuz ki e, florla bağ yapmış. Peki C iki H beş O H. Arkadaşlar bakın üç atom varsa, üç türlü atom varsa her zaman polardır. E bu da polar, bu da polar, dipol dipol mu diyeceğiz? Demeyeceğiz arkadaşlar. Neden biliyor musunuz? Bakın şöyle bir şey var. C iki H beş O H'ı biz şöyle yazarız. Karbon dört bağ yapıyor. Hidrojen bir bağ yapıyor. Oksijen de arkadaşlar iki bağ yapıyor. Ama bak şimdi şuradaki yapıyı görüyor musun? Burada oksijen hidrojen böyle bağ yapabildiği için yani hidrojenle beraber azot, oksijen ve flordan biri bağ yapmış mı? Bakın oksijen yapmış. O zaman burada hem hidrojen bağı var aslında kendi içerisinde. Zaten hem de bir de e, dipol dipoldür. Yani pol, yani polardır aynı zamanda aslında. Ha biz burada hangisi vardır dersek bakın polar polar zaten dipol dipol diyebiliriz. Ama ikisi de hidrojen bağı içerirse biz en kuvvetlisini söylüyoruz. O zaman demek ki burada bir kere hidrojen yani dipol dipol de var ama etkin etkileşim türümüz diye yazdığımız zaman burada hidrojen bağını yazacağız. E zaten çözünme çok iyi olur zaten. İyi bir çözünme olur. Çok harika bir, bir çözünme gerçekleşir. Diğerine bakalım. Su. Suyu deminden yazmıştım. Suyun yapısı nasıldı? Şöyleydi hatırlarsanız değil mi? Bakın bu yapı polardı zaten. Bunu bu şekilde gösterdik. Şimdi peki sodyum klorür. Arkadaşlar bakın sodyum, sodyum bir A grubu elementi. Yani iki, sekiz, bir. Sodyumun etrafında bir nokta var. Klor da zaten yedi A grubu elementiydi. O zaman klorun etrafında da yedi tane nokta var. O zaman bakın bu metal, bu da ametal. O zaman ne oluyor biliyor musunuz burada? Bakın sodyum bu elektronu veriyor buna. Sodyum o zaman artı bir ile yükleniyor. Klor da arkadaşlar ne yapıyor? Eksi bir ile yükleniyor. O zaman burada iyonlar oluşuyor. Tabii ki artı ve eksi yüklüyor iyonlar oluşuyor. Hatta bak şöyle bir şey vardır. Bak dikkat edelim. Buradaki oksijen tarafı elektronları kendine doğru çektiği için bu yapıda burası kısmen negatif olur. Elektronegatif fazla olan kısmen negatif olurdu. Burası kısmen pozitif olur arkadaşlar. Dolayısıyla bakın eksi taraf yani e, oksijenler sodyuma saldırır. Hidrojenler de klora saldırır. O zaman etkileşimimiz ne olur? İyon dipol olur. Bakın iyon e, şuradan ötürü, dipol de polarlıktan ötürü arkadaşlar. Dolayısıyla etkileşimimiz iyon dipol olacaktır. Ve bu karışım da tabii ki çözeltidir arkadaşlar. Homojen karışımdır diyebiliriz. Peki diğer bir örneğimize bakalım arkadaşlar.
Diğer örneğimizde kim var? Ee, karbondioksit. Şimdi karbondioksitte nasıl oluyordu? Karbon zaten dört bağ yapıyor değil mi? Karbon deminden de bahsetmiş, dört bağ yapıyor. Şimdi kükürte bakalım. Kükürt de aynı oksijen gibi altı A'da olduğu için aslında kükürtü yazalım. Ee, kükürte bakalım arkadaşlar. Kükürt e, on altı proton sayısı burada görürsünüz. iki, sekiz, altı. İnşallah anlıyorsunuz arkadaşlar. Bakın daha önce anlattığım için biraz özet geçiyorum konuyu aslında. Çok da sıkmak istemiyorum bilen arkadaşlarımızı. Hem de bilmeyenler için de bir örnek olsun istiyorum. Bakın böyle iki bağ yapıyor. O zaman nasıl oluyor bakın? Karbon dört bağ yaparken oksijen, e, kükürt iki bağ yaparken oksijen gibi aynı. O zaman karbonu ortaya koyarız. Kükürtlerle ikişer bağ yapar. dört bağını bu şekilde tamamlar. Ve biz bunu böyle yazabiliriz. Bakın bu yapı simetrik. O zaman simetrik olunca bu yapımız ne oluyor? Apolar olmuş oluyor. Arkadaşlar H iki S'e bakalım. H iki S de aynı şekilde Ee, arkadaşlar özür dilerim, bu karbondioksitmiş. Aslında fark etmiyor. Karbondioksitle aslında C S iki aynıdır. Buraya sadece oksijen yazacağım. Çünkü o da altı A'da arkadaşlar, fark etmiyor. Apolar olmuş oluyor. H iki S'miş. Ben yanlış görmüşüm. H iki S'e baktığınız zaman o da bak kükürt iki bağ yapıyor ya. Hidrojenlerle birer bağ yapacak mecburen böyle. Bu yapı da polar değil mi? Çünkü neden? Merkez atom üzerinden elektron çiftleri kalmış oluyor. O zaman apolar polar etkileşimimiz ne olur pekala? Bakın bir taraftan apolar bir taraftan polar. O zaman şöyle diyoruz. İndüklenmiş dipol dipol etkileşimimiz oluyor. Peki buradaki karışımımız arkadaşlar ne olur? Heterojen karışım olmuş olur. Çünkü çözünme olmaz. Olsa bile çok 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 azdır. Onu biz çözünmez olarak kabul ediyoruz. Peki diğer maddemiz bakın C H üç O H. Bakın bu zaten polar. üç atom var burada. Aynı zamanda bakın O H var burada. Hiç yazmama bile gerek yok. Bakın burada ne var? Hidrojen bağı var değil mi? Hidrojen bağı var. Hem de hem de polardır. Kendi içerisinde hidrojen bağı içeriyor. Amonyağı nasıl yazarız? Amonyağı şuraya yazalım isterseniz. Amonyakta bakın şöyle azotta yedi tane e, proton var. Dağıtırsak iki beş oluyor. Bakın şöyle oluyor. Azot bir, iki, üç, dört, beş. O zaman şuralarda hidrojenlerle bağ yapar. Görüyorsunuz ki. E, bu da polar. Aynı zamanda da hidrojen bağı da içeriyor. Evet. E, şimdi bak polar polar zaten hidrojen bağı da biz bunu e, söyleyeceğiz ama hangisini söylemek zorundayız? Tabii ki burada arkadaşlar e, hidrojen bağını söylemek zorundayız. Çünkü neden? Hidrojen bağı e, dipol dipolden daha üstündür. O zaman karışımımız ne olur? Homojen karışımdır. Yani biz buna ne diyoruz? Çözelti adını veriyoruz. İnşallah anlamışızdır arkadaşlar. Daha önce de anlatmıştım. Evet, bu şekilde bunu söylemiş olduk. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Bizim kitaplarımız vardı. Bu kitaplarımızdan birkaç tane sorular seçelim sizler için ve bunları uygulamaya çalışalım. Evet arkadaşlar ne diyor şimdi bakalım. Apolar maddeler apolar çözücülerde iyi çözünürler. Tamam, bu zaten bildiğimiz bir şeydir. Buna göre hangileri doğrudur demiş. İyot katısı. Şimdi iyot. İyot nerede arkadaşlar? İyot yedi A grubu elementidir. Zaten kendi arasında bakın ee, böyle bir yapı vardır iyotta. yedi A grubu bir bağ yapacak.
E kendi arasında böyle bağ yaparsa bu yapı ne olur? Apolar olur tabii ki arkadaşlar. Peki C S iki deminden de bahsetmiştim. Karbon dört bağ yapar. E, kükürt de bakın karbon şöyle zaten dört bağ yapıyor. Kükürtün etrafında altı nokta var. Kükürt de iki bağ yapar mı? Dolayısıyla ne olur arkadaşlar? Karbonu merkeze koyarsınız. Kükürtlerle ikişer tane bağ yapsın ki bir tane karbon, iki tane kükürt. Bakın yapı simetrik iki taraftan da. O zaman bu yapımız apolar. Apolar apolar ne oluyor arkadaşlar? Tabii ki indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol. Diğer ismi de London kuvvetidir. O yüzden birinci öncülümüz doğru. Solvatasyon mudur? Evet. Su var mı burada? Yok. Su olsa hidratasyondu. İyot ve karbondisülfür solvatasyon gerçekleşir. İyot katısının kimyasal özelliği arkadaşlar değişmez. Kimlik nerede değişiyor? Kimlik bir e, tepkime olduğu zaman değişiyor. Burada kimyasal bir tepkime söz konusu değil. Burada molekül arasında etkileşimden bahsediyoruz. Yani buradaki bağlara herhangi bir şey olmaz. Ne olur arkadaşlar? Buradaki iki molekülün arasındaki etkileşimden bahsederiz. O yüzden bu yanlış olur. Hangisi doğrudur demiş. Cevap da burada Bursa olacaktır. Devam edelim. Benzen. Arkadaşlar size bir tüyo vereyim. Böyle hidrokarbonlar, yani hidrokarbon dediğimiz şöyle bir şey. Hidrokarbon dediğimiz şey şu. Hidrokarbon sadece karbon ve hidrojen içerenler. Bunlar arkadaşlar her zaman apolardır. Her zaman apolardır. Bak benzen de apolardır. Dolayısıyla benzende kim çözünür? Bakın üç atomlu zaten. Bu arkadaşlar polardır. Nasıl yazarız? Karbon dört bağ yapacak. Hidrojen bir bağ yapacak. Bakın şöyle. Ama iki karbon var. Bakın şöyle C H üç, C H iki, O H. Yapın, arkadaşlar yapı simetrik değil. Bu yapı polar. Dolayısıyla bakın ne olur? Burada çözünmesini beklemeyiz. İyot aynı kendi arasında zaten. İyot arasında bakın ne oluyor? Ee, apolar olduğu için çok güzel çözünme var. C S iki de zaten deminden de yazmıştım. Karbonlar arasında şöyle bir bağlar vardır. Bu da apolar. Görüyorsunuz ki simetrik. O yüzden burada çözünme gerçekleşir. Hangisine iyi çözünür? iki ve üçte iyi çözünür diyoruz arkadaşlar. Evet, başka bir sorumuz var. Kaç tanesi çözeltidir diye sorulmuş. Bakalım şimdi arkadaşlar. Lehim. Lehim arkadaşlar nedir? Lehim bir alaşım örneğidir. Alaşımlar bir homojen karışımdır. Dolayısıyla bu doğru. L P G arkadaşlar gazla gaz karışımıdır. Gazlar her zaman ne yapar? Homojen karışım. Dolayısıyla bu da bir çözeltidir. Yani çözelti deyince illa ki içerisinde sıvı olmak zorunda değil. Bakın metalde zaten katı katı. Mesela burada katı artı katıdır baktığınız zaman, değil mi? E çünkü oda koşullarında metaller katı haldedirler. Tuzlu su, evet bu da çözeltidir. Tuzlu su da iyi çözünür. Naftalin arkadaşlar, naftalin. Naftalin yapısı, naftalin bir hidrokarbon arkadaşlar. Naftalini biz böyle gösteriyoruz. E, kapalı formülü e, bunun C on H sekiz oluyor. Dolayısıyla bu ne oluyor arkadaşlar? Bu apolar bir yapıdır. Apolar bir yapı olunca e, su zaten polar. Su polar olunca arkadaşlar ne yapmaz? Su da çözünmez. Dolayısıyla burada bir çözelti olmaz.
Ee, bak gaz olduğu için helyum ve C H dört gaz olduğu için ikisi de ne olur? Homojen karışır. Amalgamda bir arkadaşlar zaten bu da bir homojen karışım çözelti örneği olmuş oluyor. O zaman bunların kaç tanesi arkadaşlar, bunların sadece baktığımız zaman sadece bir tanesi e, çözelti değil. Diğerleri hepsi çözelti. O zaman cevap da burada Denizli olacak. Evet. Bakalım iyon dipol. Arkadaşlar iyon dipol deyince ne anlayacağız? İyon dipol mesela örnek verelim. Sodyum klorür ile su örneğini vermiştik. Su polardı. Bir polar olması lazım. Polar bir molekül, yani kovalent bağlı bileşiğin polar olması lazım. Sodyum ve e, klorda iyonlar var. Bu şekilde etkileşimimizi bir iyon dipol diyoruz. Sonuçta çözelti ne yapar? Sodyum artı bir ve klor eksi bir gibi iyonları ortama atacağı için çözeltimiz elektrolittir. Evet, bu doğru. Çözücüsü ve çözünenin diye bakmış. Şimdi olabilir mi? Arkadaşlar şimdi bu yapı zaten bu yapıya bakarsak bu yapı polardır. üç atom var. Görüyorsunuz. Buradan poları yakalarız. Dipolü yakaladık yani. Peki K C L, bu da arkadaşlar iyonik bağlı bileşik. K artı C L eksi bir. Potasyum metaldir, klor ametaldir. Burada da iyonu yakalamış olduk. O zaman demek ki bu da olabilir. Hidratasyon olayı ola-, gelmiş olabilir. Evet, eğer çözücü olarak su kullanırsan olabilir. Mesela burada sodyum klorürle suyu da olacak olduğu gibi. O zaman burada ne olmuş olur arkadaşlar? Cevabımız Adana olmuş oluyor. Bu şekilde arkadaşlar bu kısmı halletmiş olduk. Temel bir noktayı verdiğimizi düşünüyorum. Konumuz devam edecek. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.